Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere G T A beş, Forza Horizon, Fall Guys gibi oyunların açılmama sorunundan bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle biraz sorundan bahsedelim. Şimdi atıyorum siz Forza'ya oyna bölümüne tıkladınız. E, oyunun açılış bölümü geldi. Sonradan geri kapandı. Ya da G T A'ya girdiniz ama size online'dan e, normal e, story moda ya da Fall Guys'a girdiniz, oyun açılmadı. Bu gibi başka oyununuz da olabilir. Oyunun online bölümüne giriş yapamadığınız ya da oyunun hiç açılmadığı olabilir. Evet, bu hata var. İnternette de çoğu kişinin başına geliyor. Ama birçok kişi de hatayı oyundan kaynaklı sanıyor ve oyunun dosyalarıyla alakalı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kesinlikle bu hata yüzde doksan dokuz, ya sizin hatanız farklı olabilir ama yüzde doksan dokuz bu oyun dosyalarıyla alakalı değil. Peki ne ile alakalı? Hemen size ondan bahsedeceğim. Bu sorun sizin internetinizle alakalı. Sizin internetinizde büyük ihtimal koruma paketi var ve bu koruma paketi dediğimiz şey internet servis sağlayıcısından servis sağlayıcısına ismi değişebiliyor. Atıyorum işte bir yerde aile koruma paketidir, diğer yerde farklı bir paket ismidir. Ama bir güvenlik duvarı var internetinizde ve bu güvenlik duvarı sizin, e, bazı sitelere giriş yapmanızı engelliyor. Bu siteler arasında, bu siteler arasında oyun siteleri olduğu için, oyun sitelerinin, oyunların sunucuları olduğu için sizin giriş yapmanızı engelliyor. Mesela tarayıcınızdan Rockstar Games'in, e, sitesine giriş yapmaya çalışın. Eğer giriş yapamazsanız sizin internet paketinizde de bu güvenlik duvarı mevcut demektir. Aile koruma paketi büyük ihtimal, e, genel adı. Şimdi bunu nasıl kaldırabilirsiniz? İsterseniz müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. İsterseniz de online şubeden bunu kaldırabilirsiniz. Bu paketi devre dışı bıraktığınız zaman artık oyunlarınız açılacaktır. Açılmazsa yine de bu yaptığınız halde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ayrıca kanala abone olup bildirim zilini açarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz.